Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, sabah kalktık biz, kahvaltımızı yaptık, ortalığı toparladım. Günlük rutin işler, evi falan süpürdüm, bir toz aldım. Kuzenim var, Almanya'dan gelmişti amcam için. Şimdi dönmek zorunda, yarın dönecekler. Yani amcam halen daha yoğun bakımda. Ee, iki tane kuzenim, onlar gittiler. Şimdi bir tanesi kaldı. Bugün akşam bize vedalaşmak için gelecek. Akşam yemeği yeriz dedim hep beraber. Şimdi ben yemek hazırlıklarına geçiyorum. Ee, ezogelin çorbası yapacağım. Böyle malzemelerimi hazırladım. Soğanımı rendeliyorum. Şöyle soğanımı rendeledim. Yanına da e, bulgur pilavı yapacağım. Hep pirinç pilavı, pirinç pilavı. Bulgur pilavı yapacağım. Bir de güveçte köfte patates yapacağım. Soğanımı rendeledim. Koyuyorum ocağıma. Zeytinyağımı dökeyim. Soğanımı birazcık kavuruyorum. Soğan biraz gözlerimi de yaktı. Soğanım kavrulsun. Şurada iki yemek kaşığı salçam var. Onu biraz sıcak suyla açıyorum. Çünkü biz bizim ev salçası olduğu için çok şey oluyor böyle. Yemeklerin içinde açmadığın zaman böyle topak topak kalıyor. O da güzel olmuyor. Ben her zaman açarak kullanıyorum. Birazcık açıyorum sıcak suyun içinde. Şöyle soğanım kavruldu. Salçamı da ekleyeyim içine. Birazcık salçayla da soğanımı kavuruyorum. Sonra da bir su bardağı pirinç, bir fincan kahve fincanı mercimek, şey bir su bardağı mercimek, bir fincan pirinç, bir kahve fincanı yine bulgur. Bunları da hazırladım zaten. Kavruldu. Hemen Şimdi kavruldu. Diğer malzemelerimi de şöyle dökeyim içine. Yapışmış. Hemen iki üç dakikada bu şekilde kavuruyorum. Şöyle hemen kavuruldum. Nane de koyuyorum ben. Hemen şuradan bir kaşık da nane atıyorum içine. Nane ile de güzel oluyor. Başka baharat kullanmıyorum. Kimisi sarımsak falan da kullanıyormuş ama benim eşim sarımsak yemediği için babam da sarımsak yemiyor, eşim de sarımsak yemiyor. Hemen böyle sıcak suyum burada hazır. Hemen sıcak suyumu da koyuyorum. Şöyle bir buçuk litreye yakın sıcak su koyuyorum içine. Hemen hazır böyle. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz kapağını da kapatıyorum. Altını da biraz kısıyorum. Çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Ben köftenin hazırlıklarına başlıyorum arkadaşlar. Köftemin hazırlıklarını yaptım. Şu anda köftemi hazırlayacağım. Dolaba koyacağım. Biraz daha saat erken e, köftem dinlensin. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle kıymamı koyuyorum içine. Yarım kilodan fazla kıymam. Bir tane soğan rendeledim. Bir tane yumurta. Tuz ve kimyon. Karabiber kullanmıyorum. Karabiber e, eşime dokunuyor. O yüzden. Biraz da may- maydanozu fazla doğradım galiba. Şöyle göz kararı biraz koyayım. Gerisi kalsın. Sonra da bu da ekmek için. Onu da şöyle dökeyim. Şimdi yoğurma aşamasına geçiyorum. Kasabımızdan alıyoruz kıymamızı. Kıymamız güzel yani. Devamlı tanıdığımız kasap olduğu için. Şöyle yoğurayım. Bu şekilde.
Yağsız kıyma olduğu için şöyle yoğurduktan sonra çok az birazcık yağ ekliyorum ben içine. Daha güzel oluyor. Şöyle yağımdan da şuradan. Böyle çok az. Bunu da arkadaşımdan öğrendim. Ben normalde yağ koymuyordum. O dedi ki ne çok az yağ koyduğun zaman dedi, köfte dedi daha güzel oluyor dedi. Köfteyi böyle yoğurmak da önemliymiş. Ben yaparken hazırlayacağım. Şimdi yoğuracağım. Buzdolabına koyacağım. Köftem dinlensin. Yıkadım. Böyle kıymam, köftem hazır. Şimdi dolaba koyuyorum dinlenmek için. Sonra da patateslerimi soymaya başlarım. Ben şöyle patateslerimi aldım. Şimdi patateslerimin soyumuna başlıyorum. Şu şekilde soyayım bunları. Sonra suyun içine koyacağım patateslerimi. Suyun içine koyduktan sonra kararmasını engelliyor hem. Sonra sudan çıkarırım. Küp küp doğrayacağım. Küp küp doğradıktan sonra da e, hafif birazcık kızartacağım. Sonra da güveçlerimin içine koyacağım. Köfteleri de önden biraz kızartacağım. Ay, patatesler. Yine bu patates kabuklarında kuzularımız var. Kuzulara vereceğiz. Yiyecekler. Ben buraya da yine yeşillikler, soğanlar falan vardı. Maydanozun sapları falan vardı. Onları ayırdım. Onlarla beraber birleştirip babama vereceğim. Babam da koyunlara atacaklar. Yine yani çöpe gitmeyecek. Hayvanların karınları doyacak en azından. Bizim evde böyle ya, hiçbir şeyimiz çöpe gitmiyor. Her şeyimiz hayvanlara gidiyor. Yiyor yani. Ekmek kalsa ekmek aynı. Daha önceki videomda da söylemiştim. Yemek. Mesela Duru çok bırakıyor böyle. Hepsini birbirine karıştırıyor yemekleri. Yoğurdu falan döküyor içine. Sonra onları hiç çöpe dökmüyoruz. Direkt hayvanlara veriyoruz. Reisimiz var. Reisimize veriyoruz.
Patateslerim de bitmek üzere. Dört tane soyacağım. Dört tane yeter herhalde. Bir bakarım yine ona göre. Yeter çünkü. Küp küp yapacağım için. Sonra da salataya başlayacağım. Salatayı, yeşilliklerim hazır zaten. Yıkanıp dolapta. Hemen onları doğrarım birazdan. Patateslerim de hazır. Hemen bunları ıslatacağım suyun içinde. Beklesinler. Kızartacağıma yakın suyun içinden çıkaracağım. Tekrar. Patateslerimi sudan çıkardım. Hepsini küp küp doğradım. Bu şekilde. Şimdi bunları kızartmaya alacağım. Kızartmadan önce bulgur pilavı yapacaktım. Bulgur pilavının hazırlıklarını da yaptım. Ee, babam da var bugün akşam. Annemler de yemekte. Babam bulgur pilavını böyle soğan istemiyor. Soğanlı yemiyor. O yüzden ben soğan koymayacağım içine. Şöyle domates, işte domatesini koyayım. Şöyle bol domatesli olsun. Şuradan zeytinyağından da koyayım biraz göz kararı. Şöyle kavrulsun biraz, çok az. Sonra da biraz bulgurla da kavururum. Ondan sonra patateslerin kızarım aşamasına geçerim. Sonra da hemen köftelerimi kızartırım. Domatesim kavruldu arkadaşlar. Şimdi bulgur pilavımı, bulgurumu döküyorum içine. Şöyle. Bol domatesi. Ben salça kullanmıyorum. Salçayı sevmiyorum bulgur pilavında. Kimileri kullanıyormuş ama şöyle bol domatesli. Şöyle birazcık kavrulsun. Salça kullandığım zaman yemeklere ben tuz atmıyorum. Çünkü ev yapımı olduğu için salçamız tuzlu. Şöyle kavruldu. Şimdi suyunu da ekleyeyim içine.
Suyunu kaynat bardağımı koyayım. İki bardak bulgurdan yaptım. Şöyle üç bardak su koyduğum zaman denk geliyor. Şöyle ocağımı değiştireyim. Kısık ateşe alayım. Kapağını kapatayım. Şimdi ben burada kızartma, patatesleri kızartmaya başlayayım. Yağım kızdı. Şöyle hemen patateslerime birazcık tuz atayım. Hemen şöyle karıştırayım. Şöyle hemen çabuk çabuk bir şekilde kızarırlar. Şimdi alayım. Evet, patateslerim kızarmaya başladı. Ve çok güzeller oldu. Kıpkırmızı. Nar gibi. Ben bunları böyle fırına dağıtınca domates sosuyla beraber daha güzel olacak. Normalde kızartmayı dışarıda yapacaktım. Evin içinde yapmıyordum. Ama e, mutfakta yapmıyordum. E, bugün hava yağmur. Yağmur yağdığı için de mecbur içeride yapmak zorunda kaldım. Hocam Ayşe aspiratörümü de kapatayım. Ay ne kadar başımı şişirmiş. Patateslerimi kızarttım arkadaşlar. Kızartma aşamam bitti. Şöyle kenara koyayım. Şöyle mutfağımı da hemen şöyle bunu toplayayım. Şöyle bulaşıklarımı ayarlarım. Atarım makinama. Bunu da bu bana lazım. Şöyle lavabonun içine koyayım bunları. Şimdi hemen köftemi dolaptan alayım. Köftenin aşamasına geçiyorum. Ben köftelerimi şöyle top top yapayım.
Hemen şöyle yapayım top top. Sonra da bunları hemen birazcık kızartacağım. Direkt fırına atacağım ondan sonra da. Köftelerimi de bu şekilde yaptım. Şimdi hemen kızartma aşamasına geçiyorum. Şunu açayım ocağımın altını. Aynı tavanın içinde kızartacağım. Bulaşık makinem de yeni bitti. Maşamı da alayım içinden. Bakalım hangisi kolay olursa ya maşayla yaparım ya da kepirle yaparım. Ay, aspiratörü tekrardan açacağım artık yine. Çünkü açmadığım zaman koku çok oluyor. Açtığım zaman da video çekerken de gürültü çok oluyor artık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben şuradan güveçlerimi de getireyim hemen. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Hemen onları hazırlayacağım. Bir tane atayım. Kızmaya başlamış. Ben çok az böyle pembeleşsin. Alacağım. Fazla tutmayacağım iyice. Çünkü fırına da gireceği için. Köftelerim de böyle kızardı arkadaşlar. Hemen şunları da böyle koyayım şuraya bulaşıklarımı. Birazdan toplarım. Güveçlerimi de hazırlamıştım. Hemen şimdi içlerine koyuyorum. Şöyle kaşıklayayım. Şöyle patates altına koyacağım böyle. Bu şekilde patatesler yapışmış. Sonra üzerine bir de domates sosu koyacağım. Köfteler de sıcak olduğu için.
Böyle üzerine de domates sosunu koyacağım. Soslarını da koydum. Bu şekilde oldular. Şimdi fırın tepsimin içine koyayım. Fırınımı da açayım bu arada. Açmadım. Hemen çabuk olacak zaten. Bir on beş dakika falan tuttuğum zaman çok güzel oluyor. Şöyle su da koyayım içine. Böyle sıcak su koyduğum zaman daha iyi olur. Çabuk oluyor. Fırınım da ısındı. Bu şekilde yemeğim fırına gidiyor şu anda. Efendim annem. Ben de salatanın yapım aşamasına geçeyim arkadaşlar. Salata malzemelerimi yıkamıştım önceden. Şimdi hemen salatanın yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Ben salatayı çok seviyorum. Neredeyse her yemeğin yanına yapıyorum salatayı. Güzel oluyor salata. Hem C vitamini. Çok güzel. İçine kırmızı lahana da koyacağım. Böyle ince ince doğrayayım. Kırmızı lahanamı da yumuşaması için doğradım. Tuzladım. Tuzla ovdum onları. Halen daha tuzla bekletiyorum. Yumuşak olsun diye. Çünkü kırmızı lahana birazcık diri olduğu için hemen yıkayıp salatanın malzemeleri doğradıktan sonra hemen üzerine koyacağım. Yine elde doğruyorum. Tahta kullanmadan arkadaşlar. Tahta kullanmayı çok sevmiyorum. Tahtada yapamıyorum daha doğrusu. Şermin abla gel. Salatam bu şekilde hazır. Şermin ablam da geldi. Salatamın sosunu da hazırladım. Yemeklerim de hazır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.